Merhaba şey. Aa, Onur Bey hoş geldiniz.
Merhaba Nadide Hanım.
Merhaba. Ay bu ne güzel bir sürpriz. Burhan Bey bak kimler geldi.
Oğlum. Hoppa. Oh. Oh. Oğlum benim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Canım.
Nadide Hanım. Buyurun Onur Bey.
Sağ olun.
Nimet'le Ayşe'ye de izin verecek günü bulduk yani.
Olsun, olsun. Ben hazırlıyorum şimdi.
Acaba ısrar etmesin miydim yemeğe kalın diye?
Olur mu öyle şey? Bize yakışır mı?
Ama Nadide Hanım, adam ilk defa evimizde yemek yiyecek.
Aşk olsun Burhan Bey, seni ne zaman mahcup ettim?
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Yardım edeyim mi?
Sen mi? Ayol bir ekmek kestin mi sen bugüne kadar? Sen Onur Bey'in yanına git. Yalnız bırakma, ayıp.
Tamam, tamam.
Ben bir kere daha arayacağım.
Daha yeni aradın Şehrazat.
Kabahat bende. Çok kızıyorum kendime Onur. Kadıncağızın kardeşinin başı dertte ve ben hiç oralı olmadım.
Ama ne yapabilirdin ki? Suçlama kendini.
Hala açılmıyor mu telefonu Şehrazat?
Mihriban abla, neredesin?
Qorxma Şehrazat, bir şey yoktur, Bakıdayam.
Bakü'de misin? Aa, niye? Kardeşini aramaya mı gittin?
Sesi çıxmır Şehrazat, halı necədir çox maraqdayam.
Ya niye bana söylemiyorsun ki Mihriban abla?
Göndermezdim beni.
E göndermezdim tabii. Mihriban abla hemen dönüyorsun buraya.
Kardeşim bulunca döneceğim.
Ya biz ararız kardeşini. Yalnız başına ne yapacaksın oralarda?
Kapatmam lazım, otobüs geldi.
Mihriban abla ne olursun. Alo.
Hakkını helal eyle Şehrazat.
Ne? Alo. Alo. Oh.
Eyvah eyvah.
Ne yapar oralarda bu kadın mafyanın içinde? Allah'ım sen koru.
Ya üzülme Şehrazat. Buluruz Mihriban Hanım'ı.
Tabii canım.
Çorba hazır.
Onur Bey, Allah ne verdiyse yiyelim, buyurun.
Sağ olun. Zahmet oldu size.
Estağfurullah Onur Bey.